Merhabalar efendim. Doğu Balenos Ekolojisinde hayvanlar kısmında kurdun nerede olduğunu göstereceğim. Daha doğrusu kurdun nerede olduğunu göstereceğim demeyeyim. Kurtların nerede olduğunu göstereceğim. İmpaltarı kısmında hemen ee, şunu da söylemiş olayım. Ee, kurda hemen tıklayıp takip takip dediğinizde zaten hemen önünüze çıkacak. Bak şu an göremiyorsunuz ama bakıyorum şu an görebiliyoruz. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi İmp mağarası kısmında, e, bu goblinler kısmında biraz yukarısında falan var. Bir de şu e, köprüyü geçtiğinizde Kurt Tepesi zaten adı üstünde Kurt Tepesi'nde var. Bu taraflarda var, Olivia kıyılarında, şu taraflara doğru. E, çok bir şey anlatmama gerek yok. Zaten e, görüldüğü gibi <laughs> bir sürü var. Zaten burası yetmiyorsa başka bir yere de gidebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir sürü var. Hepsini <laughs> kesmeyeyim şu an. Gerek yok. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.